Arkadaşlar selamlar. Bakın şu an balkondayım ve ses yok. Sizce nerede olabilirim? İstanbul'da olmadığım aşikar. <laughs> Sakarya'dayım arkadaşlar. Balkonda da çok lekelerim gözüktü ışıktan. Şöyle yapayım. Arkadaşlar biz dün akşam...
Anne geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Biz dün akşam Sakarya'ya geldik. Ee, Bahadır işten çıktı. Bizi aldı. Sonra Cihan'ı aldık. Sakarya'ya geldik. Beni buraya Şulelere bıraktılar. Hasan'ı alıp gittiler. Yani Bahadır, Cihan ve Hasan şu anda Poyrazlar Gölü'nde kamp yapıyorlar.
Hı?
Ee, iki hafta sonu, yani iki gün boyunca hafta sonu orada kamp yapacaklar. Ben de bu süre zarfında Şulelerde kalacağım. Aslında bize uzak değiller. Bir on beş yirmi dakika mesafe var aramızda ama ayrı takılmak istemiş eşlerimiz. Kamp yapmak istemiş.
Elim de bu ya.
Ben de Şule'lerdeyim. <clears throat> Biz de Şule ile kız kıza böyle hafta sonu geçireceğiz.
Tamam mı?
Çocuklar da biliyorsunuz yaşları yakın.
Buraya koydum. Bitince gel alabilirsin.
Aralarında altı ay vardı değil mi Şule?
Hı hı.
Aralarında altı ay var. Onlar da böyle şey yapsınlar dedik. Şule'nin kayınvalidesi de burada. Şule e, hafta içleri seramik kursuna gidiyor. Bir güzel şeyler yapmış. Size onları göstereceğim. Harika şeyler yapmış. Hafta içi seramik kursuna gittiği için kayınvalidesi Amine Rüya ile ilgileniyor. O yüzden o da burada. Ve Özlem'i biliyorsunuz kuzenim. Ee, Özlem de Şule'nin bir nevi komşusu sayılır. Aynı mahallede oturuyorlar.
Tamam.
Özlem de Şule'nin oturduğu semtte bir Montessori okulunda e, öğretmenlik yapıyor.
Tamam. Şimdi değil.
Şimdi kız kıza kahvaltı yapacağız. Özlem de bize eşlik edecek. Tabii biz Şule ile çocuklu analar olarak uyandık. Diğerleri uyuyor. Kayınvalidesi ve Özlem de büyük ihtimal uyuyordur.
Pişmiş üstünde ayakta yenilmez değil mi?
Saat on gibi buluşuruz dedik.
Evet.
Evet, ayakta yenilmez. Bak Nefes. Gel gel <laughs> abla, seni çekmiyorum gel. Neyse günün ilerleyen saatlerinde. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına başladık arkadaşlar. Şöyle Gaziantep'ten Hasan bir arkadaşından kuru domates getirttirmiş. Şule şimdi bunu haşlayıp güzel bir meze mi denir buna? Meze.
Yani.
Yani meze yapacakmış. Ben kuru domates inanılmaz severim. Mesela Bahadır hiç sevmez.
Ben çok severim. Hasan da seviyor.
Şey, tavuk dünyasında her salatanın içine bir tane atarlar ya, Bahadır hep bana verir.
Ben de o.
Sevgili olduğumuzdan beri tavuk dünyasına çok sık gideriz ve hep bana verir. Ben çok seviyorum ya, bilmiyorum. Şimdi şöyle su koydu ocağa, haşlayacağız. Burada da şöyle pankek yaptı güzelce. Nefes de bir tane yedi. Çok mutlu oldum. Çünkü biliyorsunuz ben yapmıyorum. Çünkü yemiyor. Birkaç kere denedim. Onu hatta böyle gülen suratlı falan tavalardan aldım, pankek tavasından. Onunla da yememişti. Ama burada şimdi bir tane yedi. Bakalım devamını getirecek mi? Bunlar da köy biberleriymiş. Köy biberleri de kızartacağız. Böyle güzel bir kahvaltı hazırlığımız var. Şöyle e, haşlanılan domatesleri, kuru domatesleri e, şöyle doğradı. Kekik koydu üstüne. Zeytinyağı koydu. Şimdi de nar ekşisi koyuyor galiba. Değil mi?
Hı hı.
Nar ekşisi koydu. Böyle güzel bir meze oldu. Başka bir şey koyacak mısın? Tuz falan koymuyorsun.
Şey tuzlu domates.
Çocuklar da yemişti sofrada ama soframız genel olarak böyle. Çok güzel şeyler hazırladı. Şöylecik.
Şimdi Özlem'i bekliyoruz. Özlem geliyor. Saklandı çocuklar. C yapacaklar.
Nefretim değil mi?
Gel gel. Ne yapıyorsun? Şöyle kahve yapalım dedi. Nefes hemen sistemi kurdu çıktı. Bu çocuğun mutfak merakı ya Rabbim. Bu ne annem?
Yani kızlar, benim kusuruma bakmayın, siz akranınız olduğunuz için sizler oturup konuşun.
E sen de gel yanımıza, ne olacak Aslı abla, aşk olsun.
Şey diyerekten tam yanlış anlamayın.
Aa, hayır sen yanlış anlama, gelebilirsin yanımıza. <laughs> Allah razı olsun.
Şeyden, Ayşe'den şey alacağım.
Nefes ne yapıyorsun? Nefes. Bardak almaya gidiyor anneciğim. Şimdi kahvaltımızı yaptık. E, kahve içeceğiz. Şöyle Şule bardaklarını çıkarttı. Söylemiştim ya arkadaşlar, seramik kursuna gidiyor. Bakar mısınız şu güzelliklere? O kadar güzel olmuş ki hepsi. Ee, birkaç tane komşusuna vermiş. Komşusu bir şeyin böyle fotoğraflarını çekecekmiş. Ee, o böyle dekorasyon kullanmak için birkaç tane almış. Şimdi o fincanlarını almaya gitti. Bunu Hasan yapmış ama şu ağız kısmını çok kalın yapmış. Onu hesap edememiş galiba. Şöyle bir double ım, Türk kahvesi için yapmış. Bir de arkadaşlar çok şey yapmış da ben şimdi tezgahta olanları size göstereyim. Kullandıkça diğerlerini göstereyim. Kendine şöyle bir e, mutfak için böyle dekoratif e, işte sabunluk, sıvı sabunluk, işte böyle süngerini falan koydu. Çok güzel bir şey yapmış. Böyle yani arkadaşlar, yine dediğim gibi tabakları falan da çok güzel şeyleri var. Ee, gösteririm sizlere kullandıkça. Ee, şunu da göstereyim, bakar mısınız?
Ay aşırı tatlı olmuş.
Çok güzel olmuş.
Nasıl boyadın bunu şöyle?
Bir de şöyle bir şey yapmış.
Şey fırçayla. Ha, baskısı var, direkt yapıyor musunuz?
Hayır hayır, o Şule bunları falan hep eliyle çizmiş.
Yok. El, elle mi yapıyorsunuz?
Yetenek işi diyorum, ben yapamam yani.
Aa, yetenek işte gerçekten.
Bakar mısın?
Bak bak.
Bunları eliyle çizmiş. Kendi çizimi yani.
Ya nasıl?
Bir, bir şeyden şey yapmamış.
Çok güzel.
Şimdi seçtik. Bunu Aslı abla seçti.
Bekle şimdi.
Şunu ben seçtim. Bunu Özlem seçti.
Dök bunun içine. Bunun içine dök nefes. Biraz sonra sana vereceğim Amine.
Buradaki e, tilkiliği de Allah kirpiliği de Şule seçti.
Kirpiliği.
Kızlar yapıyor. Allah'ım büyüdüler, bize kahve yapıyorlar.
Amine sen dök.
Heh, şimdi Amine Rüya'da sıra.
Çaydanlıkla olduğunu <laughs> çok görmemden gelin.
<laughs> Ya bizim eşlerimiz gitti ya kampa. Cezveleri götürmüşler. O yüzden e, cezvemiz yok.
Şimdi bunu sen de.
Nefes iki elinle tut. İki elinle tut bir tanem. O biraz büyük ya. Evet dök.
Ay. Ah, bunu da sen.
Şöyle çocuklara derken senin dökmen. Onunla dökeceğim diyor. Tamam.
Tamam.
Şimdi Amine Rüya onunla döksün.
Peki.
Şimdi Amine Rüya'nın odasındayız. Ee, şunları biliyor musunuz? Biliyorsunuz illa ki böyle üst üste dizince gökkuşağı gibi oluyor. Bir de şunlar falan. Hep bunlara nefese alsam mı almasam mı çok böyle şey yapamıyordum. Bunlar bayağı pahalı bir oyuncaklar yani. Bu ahşabı falan bayağı pahalı bir şey. Nefes o kadar güzel oynadı ki ya, bilmiyorum. Bir de bunlar ömürlük yani. Bir sürü çocuk büyütür ve hayal gücünü geliştiren oyuncaklar. Sanırım alacağım ya. Çok hoşuna gitti Nefes'in. Benim de hoşuna giden bir oyuncak bulmam <laughs> en çok hoşuna gitti ve gerçekten bunlar faydalı oyuncaklar hayal gücü açısından.
Bilmiyorum. Bakalım. Uygun fiyatlısını bulsam aslında keşke. Bayağı pahalılar çünkü. Bunun markası şey, merak ederseniz Ali Wooden diye bir markaymış. Güzel. Ben sevdim bunu da. <laughs> Yeter.
Yeterli mi?
<laughs> Hı.
Biraz Amine çırpsın. Evet, çırp Amine biraz.
Bizim kızlar kek yapıyor.
Biraz daha koy. Un. Koyacağız. Dur, bunu bu- bölmen lazım. Bak içinde bir sürü kılıf var.
Hı hı. Hadi yapın bakalım. Kakao koyacak mısın içine?
Koysam mı bilemedim. Koyalım mı?
Sonuna biraz yarısını bırak istersen. Yarısını da kakao koyalım.
Ha, yarısını da kakaolu olur. Aynen. Bunu böyle de sabaha kadar doldururuz gibi. <laughs>
Şimdi şöyle bize e, ikindi atıştırmalığı olarak hardallı patates salatası yapıyor. Ne koydun içine şöyle?
Hardal var. E, mayonez koyacağım biraz. Sirke koyacağım. Sıcak suyla bunu böyle açacağım önce.
Hmm, göz kararı koyuyorsun bunlara galiba.
Aynen. Reyhan koyacağım bir de.
Hmm.
E, bir de şey zerdeçal koyacağım biraz.
Hı hı.
Pul biber koyacağım. Bu da böyle.
Kırmızı soğanla. Normal soğan da olur.
Ama çok çok değiştiriyor tadını.
Değiştiriyor. Patat- ocakta da patatesleri küp küp doğrayıp haşladı.
Hı hı. Mayonez sıkacağım şimdi.
Şöyle mayonez sıkacak. Böyle güzel bir salata olacak.
Biraz da maydanoz doğrayacağım içine.
Yaptıktan. Hmm, güzel olur. Yaptıktan sonra gösteririm. Arkadaşlar salatamızın güzelliğine bakar mısınız? Mutlaka deneyin eğer böyle soslu, hardallı şeyleri seviyorsanız. Ve farklı bir patates salatası. Hani böyle günlerde falan da bence gayet güzel olur. Çok güzel. Kavun da kestik. Keklerimiz de pişiyor. Bir de biraz da sarmamız var. Ee, saat üç buçuk falan işte öğlen atıştırmalığı yapacağız. Arkadaşlar biz şimdi parka çıktık.
Mira bir
Şöyle kamp sandalyeleriyle kamp sandalyelerine oturduk. Ve çocukları böyle oturduğumuz yerden sallıyoruz.
ayağını
Çünkü başka çaremiz yok. Durmak istemiyorlar. Böyle sallıyoruz. Hava da güzel bugün. Vallahi patates salatasını da yedik. Biraz ağırlık yaptı ama değdi yani. <laughs> Güzeldi. Pazartesi diyete tekrardan devam. Bakalım İnşallah. Arkadaşlar dün e, vlogu böyle e, tamamlamak istemedim. Bugün de devam etmek istedim. Bu böyle bir hafta sonu vlogu olsun diye. Şulelerde kaldık iki gece biliyorsunuz. E, şimdi bu sabah Bahadırlar kamptan geldiler. E, sonra şimdi Karasu'ya geçiyoruz. Beni aldılar. Karasu'ya geçiyoruz. Cihan da bizimle birlikte. Beni bırakıp akşama İstanbul'a dönecekler. Şimdi annemle Nefes'in kavuşmasını falan çekeyim. Arayıp duruyorlar. Neredesiniz, neredesiniz? Çok özlemişler. Karasu sınırlarında girdik şu anda. Şimdi geldik.
Sesi aksan da çekiyor.
Annem şöyle bir çay demledi. Bir şeyler atıştıracağız.
Allah Allah. Mezarlıkta mı öyle?
Şimdi Bahadırlar gidiyor arkadaşlar. Bir çay içtik zaten gördünüz. Allah'a emanet olsunlar. Gel babiş gidiyor. Gel bay bay yapalım.
Tipe bak gel. Gel yavrum gel. Gel çok tatlısın gel. Babiş. Babiş dur dur.
Kaldır.
Babiş.
Bay bay kızım. Hani ben seni ararım sonra, tamam mı?
Arkadaşlar. Artık evde doğalgaz olduğu için her yerden böyle boru geçebilir. Şimdi evde çok güzel değişimler var. Ama bunu sizlere güzel bir güzel bir ev turu olarak çekmek istiyorum. Oh, gerçekten güzel değişimler var. Bu arada ben yapılım, yapılış aşamasını falan da çektim. O süreçte gel git yaptığım için. Heyecanlıyım sizinle paylaşmak için. Biz burayı iki bin üç senesinde aldık. iki bin dört senesinde oturmaya başladık. iki bin dört yazda. Ve o zamandan beri hiçbir tadilat olmamıştı boya dışında. Ee, bir de parkeler değişmişti. Onun dışında dediğim gibi hiçbir şey olmamıştı. Doğalgazsız bir ev zaten. Yazlık tipi olduğu için. Ee, neyse gerekli detayları ev turu videosunda zaten söyleyeceğim. Göstereceğim. O yüzden büyük bir değişime girdik. İşte her yer yani doğalgaz döşendi, mutfaklar işte falan filan detaylar var. O yüzden çok e, şey oldum böyle bir çok mutlu oldum, sevindim. Sonuçta yirmi yıldır, evet kışın İstanbul'dayız ama yirmi yıldır her yazda buradayız <laughs> yani. Bazen üç ay, bazen dört beş ay. O yüzden evi böyle görmek beni mutlu ediyor. Bir keresinde ablam bu evin ev turunu çekmişti ve çok linç yemişti. Ev çok eski, böyle yazlık mı olur işte falan filan. Yani böyle yazlık olur, evet yani oluyor. <laughs> Bu sitede kaç tane e, bu tarz e, villalar var. Yani herkes e, hemen her şeyi yapamayabiliyorsunuz. Bakın yirmi yılın sonunda e, anca bu eve sıra geldi. Babam anca bu evi yaptırabildi. Şu an müsait oldu. Bunun dışında yaptırmasa bile bu evde o kadar çok anılarımız var. O kadar çok misafirler ağırladık. Bu evin anlamı bizim için çok farklı, farklı, çok fazla. Yani e, bir çocuk için yaz tatilini yaşadığı yer, cıvıl cıvıl arkadaşlarının olduğu yer, her gün denize gittiği yeri düşünsenize ne kadar önemlidir onun için. Hepimiz için, dördümüz için de bu ev çok önemli. Çok e, seviyoruz yani. Bir ara babam satacaktı falan. Şimdi işte böyle yaptırınca vazgeçti büyük ihtimalle. Satmaz diye düşünüyorum. O yüzden bir duygulandım evi böyle görünce. Sizlerle paylaşmak için de sabırsızlanıyorum. Şimdi Bahadırlar gitti. Şöyle bir sıkıntı var. Şu an bir saat önce falan başladı. İnfluenza oldum ben Aralık ayında. Ve influenza olmuşum gibi bütün vücudum ağrıyor. Şu an aynı hissiyatı yaşıyorum. Ama onun dışında hiçbir şeyim yok. Yani bu vücut ağrısı nereden geldi? Bilmiyorum.
Ne olabilir? Bu farklı bir salgın mı? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. İnanın Bahadırları zor yolcu ettim. Anneme dedim ben biraz uzanacağım. Hemen bir ağrı kesici hap attım ve bakın zor konuşuyorum. Giderek e, vücudum ağırlaşıyor sanki. Biraz uzanıp dinlenmek istiyorum. Niye böyle oldum bilmiyorum. Gerçekten çok ilginç. Çok çok ilginç. İnşallah kötü bir şey değildir. Buraya da geldim, babaannem falan burada. Buraya geldikten sonra başladı. Yani bilmiyorum nereden bir şey kapmış olabilirim. Hasta olan kimseyle de temas etmedim. Parklardaydık. Bulaştıysa böyle bir şey parklardan bulaşmıştır. Ama eğer hastane hemen dibimizde. Yarına kadar geçmezse yarın bir hastaneye uğrayacağım. Bir ağrı kesici falan bir şey yaptırmam ama ay, influenza testi <laughs> yaptırmak da hiç istemiyorum. Gerçekten çok kötü bir şey. Bakalım. Şimdi biraz uzanayım. Arkadaşlar akşam oldu.
Ve çeviriyorum.
Hmm, altıda uyandım.
İşte Uğur böceğimin ortasına bir tel yerleşecek ve bunun V gibi olmasını istiyorum.
Uyumuşum. Nefes de bana eşlik etti sonrasında. Çok kötüyüm.
Evet, bu tel biraz e, sert ve sert.
İnanılmaz kötüyüm. Buz gibi üşüyorum. Bakın yazlık havada.
O yüzden parmaklarını acıtabilirsin.
Şunu giydim. Böyle sanki sıtma vurdu vuracak.
Lütfen bir büyüğünden yardım iste. Bu işlemi senin için o yapsın sevgili arkadaşım.
Gerçekten çok kötüyüm. E, vücudumun her yeri ağrıyor.
Evet, bak V gibi oldu.
Her yeri ağrıyor.
Şimdi bu V'yi ikiye katladığım Uğur böceğimin ortasına yapıştıracağım sevgili arkadaşım.
Korona hiç olmadım ama influenza oldum. İnfluenza olduğumda da böyleydim. Hatta e, bu kadar kötü oldum mu diye düşünüyorum.
Nasıl yapıştıracağım? Yine bant kullanacağım.
Şimdi o acıyı atlattığım için hatırlayamıyorum, tam anımsayamıyorum.
Kolayca yapıştırabilirsin bantla.
O zaman da kötü olmuştum ama şu anda bu acıyı yaşadığım için sanki şu an daha kötüyüm gibi geliyor. Bilmiyorum, Allah sonumu hayırlısı.
Evet, oldu. Şimdi Uğur böceğim de böyle V oluyor.
Bak kız herhalde gidiyorum ben.
Büküyoruz ve
Fenerbahçe'nin maçı.
Nefes de benimle uyuyup uyandığı için bugün geç uyuyacak.
Fenerbahçe'nin maçı var.
Biraz ona da çizgi film açtım. Annem gitti gezdirdi ama hep kucağımda durmak istiyor.
Fenerbahçe'nin maçı. Fenerbahçe.
Anlıyor hasta olduğumu ve çok üzülüyor. Babam şimdi değiştirdi. Gerçi maç varmış. Videoyu burada kapatayım. Ee, bana olan dualarınızı gerçekten bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.